<clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Evet. Ve la yuhkem bi küfrin hale sükrin bima yehzi ve yelğu birticali. Evet. Diyor bir kişinin sarhoşluk vaziyetinde onun yehzi yani saçmaladığı ve yelğu birticalin ve irticalen yani düşünmeden tefekkür etmeden konuştuğu boş sözlerle kişinin e, küfrüne hüküm edilmez. <clears throat> Evet. Ve la yuhkem bi küfrin hâle sükrin bima yehzi ve yelğu birticali. Diyor la nahiyetun ve yuhkem bi sigatı mechuli. Ve qile bil musennat el fevkiyeti hitaben. Yani la tahkum. Ve fi nüshatin bi sigatı mütekellimi la ahkum. Ve nusibe hale ala zarfi. Diyor hale lafzı zarf olmak üzere hale sükun. Zarf olarak yani la yuhkemunun zarfıdır. Ve ma mastariyetun bima yehzi'deki ma mastaridir. Ve yehzi bi fethil mudaraati yani ya'nın fethiyle ve kesizalihil mu'cemeti minel hezeyani. Hezeyan ve huvel kelamu sakitul i'tibari fi meydanil beyani. Yani beyan alanında itibardan düşen boş söz. Ve fi ma'nahu el-lagvu. Lagvu da hezeyan gibi fennehu'l kelamul batıl. O da boş söz demek. Vel irtical bil cimi vel kavlu bediheten min en min gayri en yekune lehu min qabli tehyiyetu ve raviyetu. Yani daha evvel hazırlık yapmadan, düşünmeden böyle aniden konuşmaya irticali konuşma denir. Zaten irtical Türkçe'de geçmiş. İrticali konuştu diyorlar. Ve ba'hu bu bir ticarideki ba mutaallikun bi yehzi ev yelgu. Onlara taalluk eder. Ve failuhuma hem yehzinin hem yelgunun faili es-sekranu sekrana giden damirdir. Fe innel mezkure ma'nen kel mezkuri mebnen. Yani fe innel mezkure ma'nen şöyle bir sorunun cevabıdır. Yani siz diyorsunuz yehzi yelgu damirleri sekrana gider. Sekran bahsi geçmemiş. Zikri geçmemiş.
Ha diyor manen zikredilen lafzan zikredilmiş gibidir. Yani e, hale sekrin denince ondan sekran zaten anlaşılıyor. Dolayısıyla bu damirler ona raci olabiliyor. Çünkü <clears throat> gaib damirin mercani belirlerken diyorlar ki gaib damir ma tekaddeme zikru lafzan ev ma'nen ev hükmen. Dolayısıyla burada e, manen zikredilmiş gibi oluyor. Vel mana ennehu la yuhkemu bi küfri insanın, bir insanın küfrüne hüküm edilmez. Bisebebi ma yecri ala lisanihi min kelimetil küfri hale sekrihi dune teemmülün fi emrihi. Yani durumunu düşünmeden sarhoşluk halinde insanın dilinden dökülen küfür kelimesiyle insan kafir olmaz. Ve nazimu atlakahu. Urşi rahimeullah, yani kitabının nazımı bunu mutlak zikredilmiş. Yani böyle gördüğünüz gibi efendimizin o sekirle müteaddi olup olmama gibi bir kayıt olmamış. Ama ve fi fetava Kadı Khan tafsiri, bu meselenin tafsiri Kadı Khan'ın Hanefi fukahasından onun fetavasında şöyle yer almaktadır. Haythu kal fe in kana ya'riful hayre mine'ş-şerri ve's-semâ'a minel-ardı feyhkemu bi küfrihi ve illâ felâ. Eğer o sarhoşluğunda iyiliğe, iyilikle kötülüğü birbirinden ayırt edebilir, yerle göğü birbirinden ayırt edebilir bir temyizi varsa ve böyle bir durumda, böyle bir sarhoşlukta e, küfür kelimesini maazallah söylerse onun küfrüne hüküm edilir. O çünkü tamamen temyizini kaybetmiş değildir. Ve illa sağ solu birbirinden ayırt edemeyecek, yukarıyla aşağıyı ayırt edemeyecek, iyilikle kötülüğü ayırt edemeyecek şekilde sarhoşsa o zaman onun sözlerinin itibarı yok. وَذَهَبَ ابْنُ جَمَاعَةِ وَشَارِحٌ مِنَ الْحَنَفِيَةِ ve nazmın Hanefi şerhlerinden birisi ile atlaki ve ademi tekfirihi min gayri nazarın ile ihtilafi hali. Onlar bu hükmü mutlak kabul etmişler ve demişler ki kişinin vaziyetine bakılmaksızın, yani o temiz sağ, temiz derecesine, daha doğrusu temiz derecesine bakılmaksızın sarhoş bir insanın efendime söyleyeyim söyleyecek küfür kelimesiyle kafir olmaz. Kıyıl bir kavle göre ki vehuvel meşhuru anil hanefiyeti, Hanefilerden meşhur olan da bu mutlak görüştür. Yani sarhoşun temiz derecesine far, e, ayırt etmeden onun küfür kelimeleriyle kafir olmayış. Çünkü bir delili ennel İslam'a ya'lu ve la yu'la, çünkü İslam galiptir, mağlup olmaz ki alama varada fi sahih. Sahihte de böyle bir hadis var, olmuştur. Ve yueyyiduhu, bunu teyit eder ennehu kara bazı sahabeti, bazı sahabeler ve huve sekran, sanırım Ebu Ubeyde'ydi. Ee, bir içki sofrasında içki helal iken Medine'de içki içiyorlar, sarhoş oluyorlar ve namaz vakti geliyor. Ee, Ebu Ubeyde imam oluyor ve o esnada Fat Kafirun suresini okuyunca La a'budu ma ta'budun diyeceğine a'budu ma ta'budun okuyor. E tabi a'budu ma ta'budun küfrün mucibidir. Ve ona da bu manada yani e, küfre gireceği manasında bir hüküm icra edilmemiş. Ve sara ve bu olay sebeben li tahrim sükri hâle salati, namaz vaktinde e, sarhoşluğun e, haram kılınmasına vesile oldu. Yani la takrabu salate ve entum sükara ayetinin inmesine sebebiyet verdi. Ve nekale şarihu aydan an Ebi Hanife enne redde, riddete sükrani riddetun. Ebu Hanife'den şöyle bir görüş nakledilmiş. Sarhoş olanın irtidadı irtidattır. Yani nasıl ayık olan birisi e, maazallah küfür kelimesi söylediğinde mürted oluyorsa Ebu Hanife'nin de sarhoşun da irtidadı irtidad dedi. Niye? Li ityani bi hakikati riddeti. Kâlel Kutsi, Şerh-i Kutsi yine kitabı şerh edenlerden bir alimdir. Bu Şafii'nin mezhebidir. Ama Şafii'nin mezhebi böyle de, mutlak değil. Şafii'nin mezhebinde eğer sarhoş e, sarhoşluğuyla müteaddi olmuşsa, yani bilerek şarap içmişse el billah, o zaman bütün tasarrufları geçerlidir. Sadece irtidat değil. Hanımını boşarsa hanımı boşanır. Gelip sana dese ki ben evimi sana verdim, sen de kabul ettim desen evi senin olur. Yani Sarhoş müteaddi, bilerek, kasıtlı olarak e, şarap içenin bütün e, sözleri, akitleri geçerlidir. Yok eğer sarhoşlukta bir kusuru, bir taaddisi yoksa, yani diyelim ki bir bardakta bir şey buldu, zannetti ki sudur ve ayrandır, buna benzer. Yani karıştırılabileceği bir şeyle karıştırdı ve içti, sarhoş oldu. İşte bu sarhoş hiçbir şeyinden sorumlu değildir. Tabi Şafilerin bu hükmü, bu içtihadı insanları e, alkol tüketmekten e, men etme, caydırma noktasında daha anlamlı bir hüküm olduğunu bilmemiz lazım. Ve nekal şarihu ayda, yine e, emali şerh edenlerden birisi şöyle nakletmiş. Enne sekrana, sarhoş kimdir? Yani hangi sarhoşluk derecesi bu konuda onun konuşmaları geçersizdir? Huvellezî lâ ya'rifur racule minel mar'ati ende Ebu Hanife. Yani demiş ki bu şerh, İmam Ebu Hanife'ye göre e, sözleri geçersiz olan sarhoş, kadınla erkeği birbirinden ayırt edemeyecek şekilde sarhoş ise onun sözlerinin itibarı yok. Thumma kal, sonra şöyle demiş o şarih, وَعَلَمْ enne sükre alâ nev'ayni, sarhoşluk iki türlüdür. Bir, sukrun bi tariqin mubahin, bir helal yolla sarhoş olmak. Keşurbi devai, mesela ilaç içti, tedavi niyetiyle sarhoş oldu. Ve ve sukri bil binci, esrar bugün yani o e, te, ekilen esrarla sarhoş oldu. Veya ve bima yuttehadu minel hububi vel aseli, hububat ve baldan yapılan yani bir terkiple sarhoş olan böyle bir kimse فَلَا يَقَوْ طَلَاقُهُ وَلَا اِعْتَاقُهُ وَلَا efendime söyleyeyim يَنْفُذُ جَمِيعُ tasarrufati. Bunun ne talakı yani hanımını boşaması, ne kölesi azat etmesi, ne de bütün tasarrufları geçerli değil.
Burada pirinçten bahsediyorlar, narkoz oluyor.
Narkoz da ona girer. Tabii.
Yani
Ama narkoz hareketsiz oluyor.
esrarı ama esrarı kendi isteğiyle alıyor ya.
Efendim?
Esrarı kendi isteğiyle alıyor.
Hayır, yani kendi isteğiyle darurete binaen almışsa He?
Yani Mesela ameliyat öncesi var mı?
He. İşte o durumlarda ama yani bugünkü daha doğrusu tıp fakültelerinde uygulanan narkozda kişi tamamen hareketleri kayboluyor. Yani sadece şuuru değil. Çünkü akciğerin fonksiyonlarını iptal ediyor. Ama eskiden eskiden ameliyatlarda esrar kullanıyorlardı.
Belli, belli bir.
Ha mesela işte onlar için geçersiz. Yani bu hüküm onlar için geçerli. Niye bunların böyle bir yani halal yolla sarhoş olmuş bir kişinin tasarrufları geçerlidir? Yani leyse min cinsillehvi. Çünkü o bir eğlence, eğlenme türünden değil. Fasara min aksamil maradi, bu bir hastalık türü olmuş oluyor. Ve sükun, diğer bir sarhoşluk vardır ki bir tarikin mahzurun, mahzurlu bir yolla sarhoş olmak. Ne gibi? Keşurbel hamri, mesela kendisi bile bile rakı içse ve bir bira içse o zaman felzemhu ahkam-ı şer'i, şeriatın hükümleri onun için geçerlidir. Ve enfudu tasarrufatu kulluha, bütün tasarrufları da geçerlidir. İlla riddete, irtidat hariç. Bu da istihsanı. Yani <clears throat> kıyasın gereği, kıyasın gereği normalde bunların geçersiz olmasıdır. Çünkü temizi yok. Ama şeye binaen diyelim ki e, e, istihsanen e, diyor ki bu şarih diyor. İşte Hanefilere göre istihsanen bu e, bilerek haram yolla sarhoş olanın irtidadın dışındaki tüm tasarrufları geçersizdir. Ama Şafilerde hepsi geçerlidir.
Burada istihsan riddete gidiyor değil mi?
Evet.
İstihsan riddete gidiyor.
Bu esrar yani bütün hükümler, buradaki hükümler geçiyor.
Hükümler geçerli ama reddet istihsana geçersiz.
Ha tabii.
Pardon, hükümler geçersiz, reddet istihsana geçersiz.
Hayır, hayır. Tabii.
Ama şartlarda
Şey yani e, istihsan şöyle, çünkü kıyasın gereği e, geçersiz olmasıdır.
geçerli olmaz.
Çünkü temizi yok. Ama ona zecren hayır diyoruz. Geçerlidir.
Yani zengin adam, sanki zengin yok mu hocam?
Ama ben Hanefi mezhebinde bildiğim şuydu. Tabii bu çok görüş nakletti. Hanefi mezhebinde benim bildiğim sarhoşun bütün tasarrufları geçersizdir. Yani ben öyle biliyordum. Bunu tabii buradaki geçenlerden bu hüküm çıkarılmaz. Çünkü bu fıkıh kitabı değil. <clears throat> Fıkıh kitaplarına bakmak lazım. Yani benim bildiğim Hanefi mezhebinde mürted şey sarhoşun tasarrufları geçersizdir. Şafilerde böyle bir ayrım var. Yani, yani eğer bilerek sarhoş olmuşsa o zaman tasarrufları geçerlidir. Yok. E, bilmeyerek veya gayri ihtiyari olsa geçersizdir. Evet. Peki. Burada duralım mı? Evet. Peki.